Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kedilerimizi tanıtacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok tatlı değiller mi? Arkadaşlar şunun güzelliklerine bakın ya. Bakın arkadaşlar. Bugün herkes kedilerimin tanıtmalarını istememiş ama ben bunu kendim için yapıyorum. E, görün diye yapacağım. E, belki gözleri açıldığında ne bileyim. E, yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Gözleri açıldığında ya da süt kesmeye başladıklarında e, belki birkaç birinize ya da arkadaşlar şu haricinde bakın şu haricinde şu siyah beyaz haricinde bir de şu anne haricinde tabii ki arkadaşlar bu sarıyı gözden attık biz zaten. Çünkü bu sarı zaten bu şey gibi annesi gibi krem rengini birisine vereceğiz, dedeme vereceğiz. Onu da o yüzden vermiyoruz. Evet, şunu birinize verebilirim. Arkadaşlar bu şimdi bebekken bazılarını sevmeyebilir ama büyüdüğünde çok güzel bir renk teni olacak. Arkadaşlar e, bakın bir tarafında sarı var şurada. Şurada beyaz var. Zaten gerisi siyah. Çok güzel bir renk tonu olacak. O yüzden bunu birinize verebilirim. Gördüğünüz gibi anneleri de çok şey. Arkadaşlar ben benim zarar vermeyeceğimi bildikleri için elime almaya korkuyorum arkadaşlar. Çünkü e, elimin kokusu geçerse ya anne yavru anne, anneleri, annesi yavruları öldürebilir, o yüzden. Annesini seviyorum ben. Ama yeni doğum yaptığı için onun da biraz karnı alıyor. Onu da sevmemiz lazım da çok. Neyse. Arkadaşlar bugün kedi tanıtımımız bu kadardı. E, videomu beğenip like atıp e, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.